Nasıllar bu gençlerimiz?
İyi, siz nasılsınız?
Eyvallah. Bu okullarda elhamdülillah sizleri sormalı. Arkadaşlar
İHA'da öğrenci.
Malatya Anadolu.
Mareşal Fevzi Çakmak Anadolu.
Nerede o?
Özel kadrolu hocam.
He, özel okul.
Hocam ismim Hasan Basri, soy ismim Turan. 7. sınıfım. Malatyalıyım. İHA'da gönüllü.
Gönüllü olarak öğrenciyim.
Okul?
Hasan Varoğlu 2. Ben 4G'ye gidiyorum. Hacı İbrahim'e gidiyorduk. Yıkıldı. Mevlana'ya geçtik.
Evet.
İHH.
Evet.
Adım Ahmet Bağ Sungur. Adım Haline Zeynep. Soyadım Sungur. 2.
Abi ortaokuluna gidiyorum. 5. sınıf.
Adım Ahmet Mustafa, soyadım Nazar.
En çok neyini beğendiniz?
Bisikleti yönetmek insanı mutlu ediyor mu?
Diyoruz ki gidin bu vatandaşın suyu niye akmıyor? Bizim planlamamız var. İşte bu yıl şunu yapacağız, bunu yapacağız şeklinde. Biz de abilerinizden bir ekip gönderiyoruz. Gerçek ihtiyacı neyse, gıdaya ihtiyacı var diyelim. Gıdaları karşı. Hepsi var. Evet.
Öğretmen bir şey var mı?
Genç İHH ilkokul, ortaokul, lise, üniversite ve mezun gençleri teşkilatlı bir şekilde bilinçli, şuurlu bir nesil yetiştirme adına bir müfredat belirlemiş ve bu anlamda çalışmalar yürütüyor. Biz de Malatya'da bu çalışmaları yürütüyoruz yapabildiğimiz kadarıyla. Bu çalışmalarından bir tanesi de sektör gezileri. Sektör ziyaretleri kapsamında gençlerimizin ufuklarını açacak, onlara mesleki anlamda bir bilinç kazandıracak bir müfredatımız var. Bu anlamda ilk etapta bir bürokrasi ziyareti yapalım dedik. Ve böylelikle ilk ziyaretimizi size gerçekleştirmiş olduk. İnşallah bunun dışında fabrika ziyaretlerimiz, esnaf ziyaretlerimiz, çeşitli sektör kuruluşlarını ziyaretlerimiz olacak. Bu belki gençlerimize gelecekleri anlamında bir hayal katacağını düşünüyoruz. Bu anlamda bizi misafir ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Bizim için de güzel bir tecrübe oldu aynı zamanda çocuklar için de.
Amacımız sizi geleceğe hazırlamak. En güzel şekilde sizin yarın en güzel işleri yapabilmeniz, hayallerinizi gerçekleştirebilmeniz, bu ülkeye, vatana nasıl sahip çıkabilmeniz noktasında büyükler ne yaparlar? Tecrübelerini kendinden sonra gelen kuşaklara, çocuklarına aktarırlar. Zaman zaman evinizde anneniz size nasihat eder değil mi? Nasihat ederken ne yapar? Kendi tecrübesini, bildiklerini size aktarır. Babalar nasihat ederler. Onlar bildiklerini aktarırlar. Okulda öğretmenleriniz Sizlere öncülük ederler. Tecrübelerini, bilgilerini sizlere aktarırlar. İşte bu tür kurumlara geldiğinizde biz gibi amcalarınız sizlere tecrübelerini aktarmak amacıyla böyle sizleri buralara davet ederler. Biz istiyoruz ki siz her arkadaş, her yavrumuz önce kendine güvensin. Siz çok önemli insanlarsınız. Her biriniz çok kıymetlisiniz. Her biriniz istediğinizde çok büyük şeyler yapabileceğinize inanıyoruz. Hepinize inanıyoruz. Onun için sizi ne yapıyoruz? Geleceğe doğru hazırlıyoruz. İşte siz ilk eğitiminizi ne yapıyorsunuz? Okula gelmeden önce anne babanızdan alıyorsunuz değil mi? Aile içerisinde. İşte biraz önce Veysel dedi ki bu meyve suyunu buraya getirmeyin, burada dökülüyor. Bak Veysel bunu tecrübe ediyor, görüyor. Ve burada bir eğitim alıyor aile içerisinde. Anneniz diyor ki aslan yattığı yerde belli olur. İşte yatağınızı düzenleyin, elbisenizi böyle sağa sola savurmayın. Bir tertip düzen size sağlıyor. Babanız ne yapıyor? Size bazı tecrübelerini aktarıyor, sizi yetiştiriyor. Sonrasında ne oluyor? Anaokuluna gidiyorsunuz. Orada yetişiyorsunuz. İlkokul, ilköğretim, ortaokul, lise, üniversite, buralarda siz yetiştiriliyorsunuz. Ne kadar iyi yetiştirilir iseniz, siz kendinizi ne kadar iyi yetiştirirseniz, yarın hem kendinize, hem ailenize, hem toplumunuza faydalı birey olursunuz. Yani iyi bir mühendis olduğunda, iyi bir proje çizdiğinde ne yapacaksın? O projeyi herkese vereceksin. İyi bir ev projesi çizeceksin. Herkes o projeden faydalanacak. İşte iyi bir gözlük yapacaksın. Benim gibi gözlüğü çıkardığında çok iyi görmeyen insanlara ne yapacaksınız? Yardımcı olacaksınız. En iyi uçakları yapacaksınız. En iyi gemileri yapacaksınız. En iyi mesela TOGG, ülkemiz yeni bir araç üretiyor. Bak TOGG diye. Onları üreten sizin gibi böyle gençler, evlatlar, ülkesine çok faydalı olan bireyler olmanızı istiyoruz. Belediyeler de bunun için çalışıyor, okullar da bunun için çalışıyor. Sizler adına bu hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sizlere teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. İkisi de insan. Ama biri niye gidiyor, biri niye...
Tamam. Birkaç tane Sorardı.
Teşekkür ederim. Ama.
Abla sen de gel.